Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ile birlikte Super Hero Tycoon oynayacağız. Yani bu oyun çok iyi abi. Güzel. Uf, koş lira, koş lira, yorulsun koçuma. Alırım ben bunu 18K. Lan şerefsiz. Ben sana vuruyor mu? Ben sana vuruyor mu? Yürü git. Allah Allah. Bak hala geliyor ya. Hadi nah gelirsin. Nah gelirsin. Aslında girebilir de yani şey. Lazeri kapatır. Hadi gir, hadi gir. Sıkıyorsa. Orada işlemez ki. Adam bana kafayı taktı. Oha, bir yer açıyoruz galiba, yok. Kör oldum ya. <laughs> Oy. Çok hızlı geliyor abi. Bu sefer para sıçacağız. Alalım. 10K tamam. 12K. Bir K daha ver, 13K tamam. Bir tane daha K. Oo, 15K. Oo, 17K. Oo, 19K çok iyi. Şu an çok iyi abi. Çok iyi. Para almaya devam. Para gömmeye devam. Hadi bakalım. 31K hala bir şey alamıyorum ya. 34K liram var. Hiçbir şey alamıyorum vallahi billahi. O zaman hala para biriktirmeye devam diyoruz. 42K, 43K hala hiçbir şey alamıyoruz. 45K yine hiçbir şey alamıyoruz. Yine bir şey alamıyoruz. Oha, bir yer alıyoruz. Bir yer alabiliyoruz. Açtım. Aa, ayakkabı çıktı. Ayakkabı ne işe yarıyor? Deneyeceğim mi? Aa, yanlış şeyden aldım. Oo, flash. Cidden çok iyi abi. Koş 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 koş.
Kapa. Aha. Ne oldu? Ne oldu? Şş, ne oldu? Heh, saldırırsan böyle olur. Hadi bakalım. Oha. 44K. Oha. Hiçbir zaman gidemeyecek adam. Ve çok az canım var şu an. Ben de bir şeyler alayım diyorum da doğru düzgün bir silahım yok. 53K liramız var. Çok iyi. Aslında adam neden bu kadar mal ki? Şuradan çıkabilir yani. Bak dur. Bak şöyle çıkabilir mesela. Adam neden kapıyla uğraşıyor ki yani? 68K, aha bir yer alıyoruz. Oo, iki tane yer alıyoruz. Duvarımız mı olması istersin yoksa daha hızlı mı? Daha hızlı abi. Daha hızlı. Çalış yarasın. Çalış. Canım da fullendi bu arada. Çok oldu yani can. Kaç K yapmıştım ben? 53 müydü? Evet, 53'tü herhalde. 53 K'ya kadar geleceğim. Of. 53K'ya geçemiyoruz. Zor. Hadi geçersin koçum. Geçti 53K'ya. Of, 53K yok. 53K değilmiş. 57K yaptım. Duvarımız var artık. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, duvar yokmuş. Ondan sonra duvar var. Hala atlayabiliyoruz mu ya? Şaka gibi abi. Hala buradan atlayabiliyoruz. Hala buradan atlıyoruz yani. O kadar değişik bir şey. Of. Of. Para sıçmaya devam. Para sıçmaya devam biraz daha. 31K. Bu ne istiyor acaba? Kaç K istiyor? Oha, çok çok istiyor ama. Biraz birikmesine izin verem, o zaman biz de şöyle bir dışarılarda bir dolaşalım arkadaşlar. Açmam gerekiyor zaten benim evim olduğu için. Burada adam ne yapmış bir bakalım, evlere bakalım. Ne kötü. Kötü, 0 lira. Daha adam çalışmamış bile, çalışmamış. Bak bu çalışmıyor mesela. Daha adam çalışmamış.
Evet, çünkü işi. Aha, adam çalışıyor. Vallahi billahi çalışıyor. Para ver. Alamıyoruz. Tamam, biz kendi evimize geri dönelim. Allah. Sen benim evime mi girdin? Gel lan buraya. Şş, gel. Gel hadi hadi hadi. Gel gel gel. Hadi. Hadi gelsene. Hadi gel. Hadi. Gel, ben seni şöyle bir bıçaklamıyor muyum? Gider misin lan buradan? Benim evimden uzak dur ha. Benim evim güzeldir bir kere. Aha, The Hulk. Burada da evimiz. <laughs> Oha, ne oldu? Koş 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 koş. Çat çat çat. Hadi bakalım. <laughs> Resmen ninja yazansın satayım. Oha. Sen ciddi misin? Sen cidden ciddi misin? 15K abi. 15 milyon K. Of, duvar doldu. Of, duvar doldu. Çok iyi. Üste çıkabiliyor muyuz? Yok, şey yok. Üste şurada merdiven varmış. Merdiven yapabilirmişiz. Biraz o da olsun. Ben sonra ne yapacağımı iyi biliyorum. Oyun baya güzel arkadaşlar. Siz de oynayın bak, çok güzel. Neredesiniz? Tek ben mi kaldım? Yok, çok az kişi kalmış ama. Level 3'üm galiba. Evet, 3'üm. Ya koskocaman ev yaptık. Nasıl 3 olabiliyorum ya? Şurayı alabilir miyim acaba? Şu Ant-Man boşmuş. Alabilir miyim? Alacağım. Burası benim evim olabilir. Hop çat. Ha, senin evin var diyor. Yani o yüzden giremiyoruz. Aha, tavuk. Tavuk'a koş. Koş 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 koş. Thor'u da yapabilirim ama Hulk ev daha güzel.
Şu an çatıdan geldim. <laughs> Oha ya. Çok iyi abi. Bu ne? Adam da karşıdaki Thor da bayağı gelişmiş bu arada. Hiç öyle değil de. Öyle gözükmüyordu. Oha! Oha! Al. 13K! Lan senin ne var? Bak bak gel gel. Gider misin buradan? Heh, tamam. Yes, merdiven, artık buradan çıkabiliyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıp böyle üst kata gelebiliyoruz. Oo, buradan da bazı şeyler alabiliyormuşuz. Hangisini alsam, şunu alasam. Şunu alacağım ben. Şunu da alabiliyorum. Şunu da alabiliyorum. Al al al. Oha. Oha. Alo. Heh, öldür beni. Tamam. Envanterimi boşaltayım biraz ya. Para kazan, para kazan. Dur. Ben şuradaki şu üstteki adamı bir öldüreceğim. Kara panteri. Kara panteri bir öldüreceğim. Çalışmaya devam abi. Ay gitmiş zaten. Gitmiş. Tamam. Sıkıntı yok zaten. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Oo. Oh my god. Çok iyi. Şu kaç lira bari? Şuna bakalım bir. Oo, 93.50. 93.50. Alırım abime. Alırım. Hurdacı. Vidi. Ev ne güzel oluyor be ya. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.